halen tabir olmadı mı? Yani. <laughs> Hanımefendiciğim, makinanızın rezistansını kireç bağlamış. Ne yapmam lazım? Üstelik makinanızın motorunu da yakmışsınız. Daha taksitlerini bitirmedim. Benim çok kızacak. O zaman kullan şu kireç önleyiciyi arkadaşım. Kullan, bir kireç önleyici kullan. Makina yapmamak için... Makina öldü ablam, canım. <laughs> öldü makinem öldü, gitti ablam makine. Ne yapmam lazım? Makine <gülüyor> öldü <gülüyor> ablacığım. Kireç önleyici kullanman lazım. 20 reklamdır burada sana bas bas bağırmıyor muyum ben? Bağırıyorum değil mi ya? Git kireç önleyicini kullan artık şunu ya! Kullan şu kireç önleyicini artık! Kullanacağım artık. Makine mi <laughs> Makine gitti. Makine b unut. Nanay makine. Yeni makine alacaksın. Ama işim çok kusacak. Bak bana getirdiğin <laughs> dördüncü makine. Ablacım. Bana getirdiğin dördüncü makine. Açıyorum içini. Rezistansın haline bak. Kireç bağlamış bu ne <laughs> ya kullanış kireç önleyici ya ya 20 reklamdır söylüyorum bak bana bak ev hanımı ev hanımı 20 reklamdır diyorum ki kireç önleyici kullanmazsanız makinenizin rezistansını kireç bağlar diyorum diyor muyum demiyor muyum ya neden kullanılmıyor bu kireç önleyici anlamadım ki ben bunun mantığını anlamadım kullansana kireç önleyiciyi lan ya ihmal ediyorsun da benim ömrümle rezistans kazıttınız bana lan! Ömrümün hepsinde rezistans kazıyorum ben! Peki şimdi ne yapman lazım? Ya! ne ne demek ne yapman Peki Makinen ölmüş, makinen yapılmıyor. Bundan önceki dört tanesi de yapılmadı. Hatırlamıyorsun galiba o reklamları. Arıyorsun, arıyorlar beni buradaki prodüksiyondaki arkadaşlar. Reklam çekimine gelir misin beyefendi? Yeni bir şey zannediyorum. İçecek reklamı falan da gelince elime tutuşturarak kireçli seni. Hepsi de senin makinan. <laughs> kullan şunu artık ya. Tamam bir daha kullanacağım. Ya git kiraç önleyici kullan ya git. Git kocana söyle alsın kiraç önleyicini kullan. Çok mu zor ya? Toz dökeceksin. K kapağını aç. Burasına toz dök bak. Toz dök buraya kiraç önleyicini kullan ya. Kiraç her yeri kiraç. <laughs> Benim makinamda bir daha kiraç çözücü kullanacağım. Ha şunu bileydin baştan. Yeni makinemde bir de her reklamda bunu söyle hep gidiyorsun zaten dışarı. Evet. Nanay buradan evet. giriyor buradan çıkıyor. Çok yani güzel. sana illa bağırmamız mı lazım? Hayvan gibi sesimizi <laughs> mi yükseltmemiz lazım lan? Evet. Ev hanımı. <laughs> Kabasızlaşma ya. Git kullan al iki kıdım para harca oraya. Bana bu eziyeti çektirtme her yere kireç kazıttırıyorsunuz bana. Of be. İllallah geldi ya. Özürüm, ya git kireç Kafana mingeneyi vuracağım şimdi. Kiret çözücü kullanacakmış ya. Ulan evliliğim de aldı, yuvam da aldı. <laughs> Sapıklar sizi ya. Kire bir, de yeni moda çıktı. Rezistansı kireçlendi miydi? Bir de motorunu yakıyorsun makinenin. Borusu borusunu paramparça ediyorsun. Üzerinde mi hopluyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Mekanik alet lan bu. baxın cəzalar ya